Güneşin ak yüzüne bir duman çöktü, bir türkü çığlıkla ateşe düştü. Güneşin ak yüzüne bir duman çöktü, bir türkü çığlıkla ateşe düştü. Kuytu bir köşede bir çiçek küstü, döktü yaprağını, boynunu büktü. Kuytu bir köşede bir çiçek küstü, döktü yaprağını, boynunu büktü. Şu Sivas'ın elinde sazım çalınmaz, güllerim yandı, yüreğim dayanmaz. Şu Sivas'ın elinde sazım çalınmaz, güllerim yandı, yüreğim dayanmaz. Karanlık yüreğin hiç ışığı olmaz, bilmez misin ki türküler yanmaz? Karanlık yüreğin hiç ışığı olmaz, bilmez misin ki türküler yanmaz? Günü gelir sanma, hesap sorulmaz. Buna dayanır, Pir Sultan ölmez. Günü gelir sanma, hesap sorulmaz. Kapıya dayanır, Pir Sultan ölmez. Şu Sivas'ın elinde sazım çalınmaz. Güllerim yandı, yüreğim dayanmaz. Şu Sivas'ın elinde sazım çalınmaz. Güllerim yandı, yüreğim dayanmaz. iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üç günü Sivas'ta faşist, yobaz, hain, provokatör, ne kadar dünyada kötü şey varsa o olan kişilerce katledilen, yakılarak katledilen ama yüreklerini güneşten düşen ateşe fırlatarak sonsuzluğa ulaşan canlarımızı saygıyla anıyorum. Gün gelecek, hesap sorulacak.